Helyum gazının elli kuruşu, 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 helyum gazını al abi. elli kuruşa satıyorum bunu, elli kuruşa satıyorum bunu, elli kuruşa satıyorum bunu, elli kuruşa satıyorum. Çok ucuz değil mi abi? İstersen bir gelip al. Abi çok güzel değil mi? Helyum gazının elli kuruşu, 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 helyum gazının elli kuruşu. Karbon, karbondioksitten daha ucuz. Zaten karbondioksit zararlı. Niye satılıyor ki anlamadım ama neyse.